Çek, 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 burayı da çek, burayı da çek, burayı da çek, bu suları da çek. Bizim bu halimizi de çek. Şimdi bize, ben Yavuz Taşdemir. Kaç yıldır cezaevindeydim. Cezaevine girmeden önce AK Parti döneminde kendimi, çocuklarımı yakaraktan AK Parti zamanında olan bu olay karşılığında Muş'un en çirkef yeri bize verildi. Orayı bir yıl çalıştırdıktan sonra tekrar belediye tarafından bize o yeri verirseniz size halk ekmek büfesi vereceğiz. Artı eşini belediyenin bünyesinde kadrolu alacağız diye sözler verildi. Ben o sırada cezaevine düşünce biz halk ekmek büfesini aldık. Şimdiki yönetim ise AK Parti bu sözleri vermiş, bu belgeyi size vermiş. Biz yapmamışız diye kendisini savunuyor. Belediyenin görevi eksik yapanın eksiğini tamamlamak değil mi? Bizi ekmeğe niye muhtaç ediyorsun? Ekmek karı 50 kuruş, 1 kilo poşet 160 TL.
Peki burada burası halk ekmek fırını. Su niye satıyorsunuz burada?
Halk ekmek bize ekmeği vermeyeceğini, poşeti almazsanız size ekmek vermeyeceğini söyledi. Ekmek vermiyoruz dedi. Biz de halk ekmek bizim olduğu için, çünkü resmi belgeli yerimizi buraya karşılık biz vermişiz. Bunlar hepsi savcılıkta belirli yazılı belgelerle sabit bir halde mahkemeler açılmıştır. Bizim devletimizden hakkımızı istiyoruz. Hakkımızı da kimseye zaten yedirmeyeceğiz. Bizim Allah'tan başkasından da korkumuz yoktur. Bu önceki parti de bizim için fark etmez. Şimdiki parti de fark etmez. Biz hakkımızın arkasında ölüm de olsa sonunda biz bu hakkımızdan vazgeçmeyeceğiz. Su satarak da olsa dört çocuğuma, eşime, eşim veya ben bakacağız. Kimse bizi hakkımızı gasp edemez, bizden alamaz. Ancak beni öldürmeleri gerek.
Ekmek satışlarınız nasıldı o dönemde?
Ekmek satışımız mahalleliye 500-600 ekmek satılıyor. Tüm mahalle de bizimle birlikte mağdur edilmiş şu anda. Bu mahalleli 500-600 ekmek demek 200 aileye tekabül eder. 200 ailenin ekmeğinin kesilmesi demektir. Bu bir halk ekmek hizmetidir. Bu bir ticarethane değil. Fakat ne yazık ki bu kuruldu kurulalı halen ticarethane olarak çalışmaktadır. Mahkemede bunlar söylenmiştir. Halk ekmek kesinlikle bir ticarethanedir. Geliri gideri kimlere gidiyor biz bilmiyoruz. 50 kuruşla 120 milyona köle gibi eşim 4 yıldır burada emek vermiş. Ne maaş ne sigortası yatırılmamıştır. Bunların hepsi mahkemede tespitli, günü gününe hepsi şahitli, tespitli, belgelidir. Kimse bizim hakkımızı da yemeyecek.
Büfeyi de vermeyeceğiz, yerimiz yapılır. Eski haline getirilirse uzlaşma karşılığında büfeyi ancak veririz. Diğer türlü şimdiki belediye de önceki belediye de gelse resmi belgeli verilen yeri bizden alamaz.
Peki belediye
Resmi belgeli yere karşılık bu yer verilmiştir.
Konuyu belediye yetkilileriyle görüşmediniz mi? Size ne gibi cevap verdiler?
Belediye Yetkilileriyle eşim bana bir iş verin, sigortamı yatırın, benim çocuğum hasta epilepsi, eşim psikiyatri hastası dediği halde efendim biz sana iş veremeyiz. Çeşitli bahanelerle eşimi kapı dışarı etmiş, 50 kuruş karla günde 300 milyon, 160 da poşetine giderse 1,5 kilo olursa eve 30 milyon parana gelir. 30 milyona bugün normal fırından 3 ekmek alıyorsun. Bu şartlarda ayakkabı boyacılığı yapması daha da karlı, daha da şerefli olur. Biz halka hizmet için varız. Halka hizmet için açılan yer bir ticarethane de olamaz. Biz bu ticarete de karşıyız, bu ticaretin içinde de değiliz. Ben cezaevinden çıktım, çoluk çocuğumun hakkını, eşimin hakkını kralı feriştahlarına yedirmem. Beni öldürmesi lazım. Bu hakların hepsi yerine gelecek. Ondan sonra uzlaşma olursa olur. Olmazsa
Ne gibi bir uzlaşma bekliyoruz?
Eski belgeli verilen yerimiz su deposu üzerinde kurulmuştur. Su deposu kaldırılır, yerimiz eski haline getirilirse, verdikleri zarar karşılanırsa, eşimin 4 yıllık sigortası, eşimin çalışmış olduğu yaz kış, 4 yaşındaki çocuğum 8 yaşına girdi burada. Bu haklar iadesi yapıldığı takdirde biz anlaşma yaparız. Bu haklar verilmediği zaman hiçbir türlü hiçbir kuvvet bizi uzlaştıramayacak. Haklarımızı da alacağız. Kesinlikle hiçbir alternatif yok.